Unutmuşum.
Nasibun
Nasbeden.
birisi nasb edenler ve cazimun diğeri de cezmedenlerdir. Demek ki fiili muzaride, fiili muzaride amel edenler ya fiili muzarinin kuyruğunu düzeltiyor, nasb ediyor onu veya cezmi koyuyor oraya.
Evet. Evet.
Anladın mı?
Evet.
Fennasibu erbaatün. Nasb edenler de dört tanedir.
Nasbedenler dört tane. Ahrufin.
Ahrufin. Evet. Ahruf ne kelime?
Cemi.
Nasıl bir cemi?
Kırık cemi.
Doğru. Bravo. Erbaatü ahrufin. Dört harf. En. En ne içindir? Lil mastariyeti.
Mastariyeti.
Mastariyet içindir. Yani şimdi diyelim ki burada diyelim ki burada fiili muzari var.
En yapılıyor dersen mastar olur.
Neymiş bu fiili muzari? Yekûnü değil mi?
Evet.
Yekûnü. Yekûnü ne mana veririz oraya?
Yekûne olur.
Olur. Peki böyle koyarsak ne oldu? En yekûne ne diyorsun?
En yekûne yeni olur.
Olma, olmaz.
Olmak.
Olmak.
Mastar oldu ya.
Mekmak.
Mekmak.
Ne yapmıyormuş?
Ha, mastar manasıdır. Tamam.
E ya.
Sen de ikisi zaten.
Mekmak. Mastariyet veriyor.
Tamam.
Mastariyet.
En yekûne olmak.
Tamam.
Tamam.
Heh. Velen. Hem bu en geldiği için bu yekünüydü ya. Bu geldi, bu hemen buraya döndü.
Evet. Evet. Bu en isme gelince farklı oluyordu da. Demin gördük onları zaten.
Ya tabii.
Ha.
O isme gelince ismini nasb haberini ref ediyordu.
Ha. Ha.
Maziye de ayrı, muzariye de ayrı mana veriyor.
He, muzari de ayrı. Bak şimdi bak.
Hmm.
Burada ne yaptı? Nu'yu ne yaptı gene?
Ne yap?
Tamam. Velen, len ne içindir? Linefyil müekkedi. Yani e, olumsuzu kuvvetlendiren.
Hmm.
Nerede fil istikbal gelecekte?
Gelecekte olumsuzluk burada.
Kesinlikle ben sana yardım etmem.
Hmm.
Ama gelecekte olumsuz bastıra bastıra tekit ediyor. Tamam.
Tamam.
Len onu yapıyor. Mesela şimdi desen ki sana bir tanesi. Pardon. Lenyen, lenyen sure.
Elbette yardım etmeyeceğim.
Lenyen sure.
Elbette yardım etmeyeceğim.
Burada lenyen sure gayiptir. Lenyen sure. Elbette yardım etmez bir gayber.
Evet.
Tamam.
Evet.
Burada böyle. Ama bu olumsuz. Şimdiki ve gelecek kapsa, kap, kap, kapsıyor.
Evet.
Tamam.
<clears throat> Evet.
Ve key. Key de yine fiili muzarının hakkından gelenlerdir. Nedir bunlar da? Li sebebiyeti.
Lissebebiyeti.
Ya neden yaptın bunu kardeşim?
Sebebiyet için.
Niçin yaptın? Sebep. Ha. Şimdi sen diyorsun ki e, mesela nasıl diyelim bunu? Yaşamak istiyorum ilim tahsil etmek için. Diyebilirsin böyle.
Uridul umre uridul umre key uhassilel ilmi. Key key. Bak şimdi ne, ne demişsin sen? Uridul uridul umre. Ben yaşamak istiyorum.
Ne için?
Key ne için? Key uhassilel ilmi. Doğru mu?
Evet.
Heh. Demek ki bu key ne yapıyor? Sebep.
Sebebiyet veriyor.
Sebebi gösteriyor. Ve iden, iden de ne içindir? Lişardi vel cezai.
Şart ve ceza içindir.
Ee, yani sen dedin ki, sen şöyle dedin. Sen dedin ki ci'tüke. Ben sana geldim.
Evet.
Ben de derim sana ki o zaman İden ukrimke.
Sana ikram etmek için.
Yok. Sen dedin ki ci'tüke, ben sana geldim. Ben de diyorum ki iden o takdirde ekrim, ukrimke. Ben de sana ikram ederim. Anladın?
Evet.
Bak ukrimeke. Ukrimke olmaz. Bak iden nasb etti.
Evet. İden ukrimeke.
Anladın? İden ne yaptı?
Nasip etti.
Heh. Şimdi buna şart, buna da ceza denir. Bakalım şimdi. Evet, anlı gösterecek onları. Geçtik bundan.
Ve şart amel.
Ve şardu amelihi. Bu idenin öbürlerini söylemiyor.
Amelinin şartı.
Bu idenin amel şartı nedir? En yekûne fiiluhu mustakbilen. Fiili mustak, mustakil olacak.
Hmm.
Fiili mustakil olacak. Gayre mu'temidin ala ma kablihi. Arkasına da hiç güvenmeyecek.
Hmm.
İden arkasında bir şey varsa olmaz. Arkasında bir şey olursa, çünkü iden de biliyorsun şart ve ceza için ve başta olur. Min kablihi. Ve in uridel hal. Eğer izen kullanıldığı yerde hal kastediliyorsa evi itemede ala ma kablihi yahut arkada arkasına güveniyorsa la, lem tamel amel edemez.
Hmm.
O zaman ne yapamaz? Nasb edemez.
Am nasip edemez.
Tamam mı?
Hmm.
Yani fiil-i muzari'yi nasb edemez. Bakalım ne bu?
İzen ezunnuke kâziben. Böyle demiş adam.
Evet.
Kime karşı demiş onu? Limen kâle. Şol kimse ki kâle dedi ki kultu hâzâ hâzel kavlu. Sen bunu söyledin mi? Ben sana soruyorum, diyorum ki sen bunu söyledin mi? O da diyor ki söyledim. O zaman o da, ben de diyorum ki inni ezunnuke leminel kâzibin. O zaman ben seni yalancılardan sayıyorum. Sen bu lafı söyledin mi? Murat sen bunu dedin mi? Sen de diyorsun ki he dedim. O zaman sen yalancılardansın. Niye? Çünkü şu anda halden bahsediyoruz.
Hmm.
Onun için bak burada iden ne yaptı? İden, iden, iden ezunneke kâziben.
Nasip etti. Edunnuke. Evet.
Burada niye şey yaptı biliyor musun? Başında bir şey yok.
Evet.
Bak burada bir şey yok. Burada amel etti.
Evet.
Ezunneke.
Başında bir şey olsa da amel etmeyecekti.
Ha, ha, bu eğer başında bir şey olsaydı amel etmeyecek.
Evet.
Kultu hâdâ. Evet. Ve ne bu? Bak şimdi. Aha söylüyor. Ene iden ukrimeke.
Ukrimuke.
Ukrimuke. He.
Burada amel etmedi.
Şimdi burada amel etti ya.
Evet.
Buraya geldi diyor ki limen kale ci'tüke. Ci'tüke. Ama burada da ben seni yalancı saydım diyor bak. Ama kalp fiili bu. Ezunnu kalp fiilidir. Ve burada e, itimat konusu yoktur.
Hmm.
Tamam mı? Ve musta istikbalde ben seni böyle zannediyorum.
Evet. Evet.
Meselesi vardır. Buraya gelince iş değişiyor. Bak şimdi. Ene iden ukrimeke. Limen kale ci'tüke. Ci'tüke diyen adama. Ben sana geldim. Ben sana geldim. O da diyor ki bak burada ene diyor. Benim, benim gibi dese böyle yapacak.
Evet.
Üstün olacak. Ama buraya eneyi koydun mu kardeşim?
Oraya ene koydun mu şey önüne bir şey arkasına bir şey dayanmayacak demişti zaten.
O zaman buna dayandı. Buna dayandı, bu üstün olmaz.
O zaman ikramuke olur.
Otur olur. Anladın değil mi?
Evet.
Çok güzel anladın. Ve yecuzu caiz olur. İzmaru en. Eni gizlemek caizdir.
Hmm.
Haseten hususi olarak gizlersin sen bunu. Feyentesibul mudari'u bihi. Eni gizledin mi muzari'yi da o gizli olan nurla üstün yapabilirsin.
Hmm.
Yani bunlar açıktan bunu yapabiliyor.
Evet.
En, len, key, iden. Bunlar fiil muzari'nin başına geldi mi bunları nasip ediyor ama bir de en var. O çok da maşallahı var böyle. Hem gizli oluyor hem nesbediyor.
Hmm.
Gizleniyor ve nesbediyor. Tamam.
Evet.
Feyentesibul mudari'u bihi. Nehu. Zurni fe ukrimeke. Allah Allah. Bu mim üstün okundu. Nasıl okundu bu? Meğer burada ne varmış? Fein ukrimekeymiş.
Hmm.
Burada gizli bir in var.
İnne.
Tamam. Ondan. Bak ukrim muzaridir. Muzari'yi nasbetmiştir. Ne ile?
İnne.
Buradaki gizli ile.
İnne.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bunları bitirdik. Fiil-i muzari'yi nasbedenleri bitirdik.
Hı.
Geldik buraya. Vel cazimu. Fiil-i muzari'yi cezimleyenler. Hamse aşerete on beş tanedir. Bayağı var bunlar.
Hı.
Kelimeten kelime. Biz onları okumuştuk şeyde avamilde.
Hı.
Hatırlarsın. Erbaatün minha. Bu on beş tanenin dördüncüsü hurufun bir takım harflerdir ki teczimu cezmeder. Fiilen vahiden. Bir tek fiili.
Bir film.
Ve yollar lem, lemma yenfiyel mazi. Maziyi olumsuz yapar. Ve lamul emri ve laun nehi.
Hı.
Bunlar da ne içindir? Lit talebi, talep içindir.
Tane içinde.
Ve ahada aşere. Kalalım gidelim mi?
Orada kalalım.
Tamam. Ondan sonra on bir taneye geldik. Fiili mudari.